Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acılı zar oyunu vardı ya, ondan
Tam da acı biber nerede?
elimde.
Ben.
Şuna koyuyoruz.
Şey nerede bunun? Ne Yusuf'un? Bu basıyordun ya içine.
Çok koydum. Ben de ders açtım.
Evet arkadaşlar. Başlat.
Ben başlıyorum değil mi?
Hı. İlk Elif başlıyor.
Altı.
6. Ya Muhammed abi yapma.
O. Bu. O. O.
Ya benim.
Azıcık alacağım.
Ya benim cipsim.
Hmm.
Evet. Kanka açsana.
Ben de.
Al bunu. Şöyle. Yapmıyorum oyun falan. Al bunu da sen ye. Ne oldu?
Oo.
Çok mu acı geldi?
Dene inanmıyorsan çok az bir şey değil bile ya.
Yapmıyorum oyun falan.
Meryem.
Yapmıyorum oyun falan.
He.
Oyun çıktı.
Evet, şeyin orada mı?
Hayır hayır, karşıda karşıda.
Baya baya. Of.
Şu şeyde değil mi?
Baya.
Teyzen sana göstersin.
Kartal.